Arkadaşlar merhabalar. Güvercin City Oyun Kuşu kanalıma hoş geldiniz. Özkan ben. Yine size güvercinlerime vermiş olduğum güvercinlerimin dinç, sağlam şekilde nasıl kaldığının göstergelerini size tanıtıyorum. Prozeim F5 arkadaşlar. Probiyotik, vitamin etkisi, C vitamini etkisi katkılı bir probiyotiktir arkadaşlar. Bundan kuşlarınıza verebilirsiniz. Sindirim sistemini, bağırsak sistemini düzenleyici, düzene sokar. İshalleri toparlar. İlaç tedavisinden sonra verebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde nasıl kullandığında zaten etiketinde mevcut. Hangi vitaminler neler olduğu mevcut. Probiyotiktir arkadaşlar. 1 litre suya 1 ölçek 10 gram, 1 kilo yeme, yani 1 kilo mamaya ya da yavrulara vermek isterseniz 1 ölçek 10 gram şeklinde karıştırılır arkadaşlar. Kullanıyorum. Memnunum. Size de tavsiye ederim. Ayrıca yeni abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum desteği için. Teşekkür ederim gerçekten. Çok sağ olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.